Efendim ben görevimi devrediyorum. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Haftanın hanedanlığını aldım. Ee, bu oyunumuzun adı Kim Gitsin? Bu oyunda altı arkadaşımızdan beşi bir oyuna başlayacaklar sizden aldığım bir yönelimle. Ee, ben oyunun bir yerinde keseceğim ve size soracağım bu arkadaşlarımdan hangisi gitsin? Siz birisini çıkaracaksınız ve o çıkardığımız e, oyuncunun yerine diğer dört kişi
Aynı zamanda insanız.
Diğer dört kişi o çıkan arkadaşım yerine dolduracaklar. Sonra tekrar oynayacaklar. Tekrar size soracağım. Üç kalacaklar, iki kalacaklar. Sonra bir kişi bütün oyuncuların yerini doldurarak doğaçlamayı bitirecek. Şimdi kalabalık bir mekan alabilir miyim?
Tuvalet.
Metro.
Orada.
Tren istasyonu. Alışveriş merkezi. Var.
Pasaj.
Taksim Meydanı. İzgiyimci.
Sular İdaresi. Pazar yeri.
Okul. Pazar.
Okul. Okul. Aa ne kadar güzel. Okul. Üçten geriye doğru saymadan önce. Şimdi üçten geriye doğru sayıyoruz ki oyun başlasın.
Birinci soruyu versene. Dur. Birinci sorunun cevabı.
Çocuklar, kaç kere dedim yavrum, kendi zekanızla. Şşt! Vallahi bak, atarım, atarım, ciddiyim atarım.
Neden kopya çekiyor hocam?
Evet, yani oğlunuz aslında çok zeki gibi gözüküyor ama biraz hımbıl mı tembel mi ne? Ee, yani kopya çekiyor.
Atacak mısınız onu okuldan?
Yani atmak çözüm değil tabii ki.
Ne yapacaksınız?
Ee, siz söyleyin.
Ben mi söyleyeyim?
E tabii velisi sizsiniz.
O zaman atmayın.
Atmayın. Atmayın. Kopya nasıl çekmeyecek peki? Bunu nasıl sağlayacak?
Ben onunla konuşurum o zaman.
Peki, bu son şansı.
Son otuz saniye.
Öğretmenler kurulu. Atalım mı atmayalım mı kardeşim? Karar ver. Kafamı da karıştırıyorsun. Benim müdürlükte işlerim var bir sürü ya. Atalım mı atmayalım mı?
Ya bakın kardeşim, yani kardeşim dediğime bakmayın sayın hocam. Yani ben velisiyle konuştum, mülayim bir bey zorla zarla okutuyor çocuğunu. Şimdi bu çocuğu atarsak...
Tamam tamam sen de
Çocuğum, seni attılar.
Şimdi kim gitsin? Sol baştan başlayarak Volkan gitsin diyenler parmak kaldırarak alacağım bunları. Yok. Yalın gitsin diyenler. Ay kimse gitmesin. Kimse gitmesin tabii. Hasan gitsin diyenler. İki. Şenay gitsin diyenler. On sekiz. Tolga gitsin diyenler. Üç. Şenay.
Ben onu atmamıştım ama.
Şimdi aynı oyunu Şenay'ın eksikliğini gidererek arkadaşlarım dolduracaklar. Üçten geriye doğru sayıyoruz.
Üç, iki, bir.
Bir dakika dur, hoca gelecek şimdi. Neyse hoca yokken ben
Demek kopya çekiyorsunuz.
Çektik aslında.
Kendi zekanızla yapın, kendi zekanızla.
Hay Allah, benimki çok.
Hoca hanım demek kopya çekiyorlar ha? Evet, kopya çekiyorlar. Ne yapacaksınız peki? Atacak mısınız? Bilmem, atalım mı sizce? Veli olarak size de sormam lazım. E, o zaman atmayın bence.
otuz saniye.
Atalım mı atmayalım mı kardeşim, bir karar verin ya. Atalım mı atmayalım mı? Atalım mı atmayalım mı? Sen ne diyorsun? Atalım mı?
Atmayalım mı?
Hı? Yok, ben diyorum ki atalım mı atmayalım mı? Ya atalım mı atmayalım mı?
Çocuğum seni attılar.
Peki ya şimdi kim gitsin? Yine sol baştan. Yalın gitsin diyenler. on kişi. Hasan gitsin diyenler.
Yedi kişi. Volkan. Lütfen. Volkan gitsin diyenler. On kişi. Tolga gitsin diyenler. Çok kişi. Tolga. Şimdi yine aynı oyunu Tolga'nın eksikliğini gidererek oynayacaklar arkadaşlar. Üçten geriye doğru sayarsak eğer.
Bize ne yapıyor? Bize ne?
Oo, çok güzel sınav oldu bu. Hep yok daha. Vallahi bulaşmıyordum siz geldiniz.
Evet, kopya çekiyorsunuz.
Ne, ne münasebet ya?
Kendi zekanızla yapın, kendi zekanızla.
Benim kafam çalışmıyor ya.
Aa hocam, kopya mı çekiyorlar? Evet, kopya çekiyorlar. Ne yapacaksınız? Atacak mısınız onu? Bilmem, atalım mı? Siz de veli olarak söyleyin. E atmayın o zaman.
Ya atalım mı atmayalım mı? Karar verin kardeşim ya.
Ne bileyim, atsak mı acaba, atmasak mı?
Atalım mı atmayalım mı? Atalım mı? Ya atalım mı atmayalım mı? Hı?
Son otuz saniye.
Oğlum seni attılar.
Geldi be. Tüh.
Bir bir gidiyorlar. Kimse gitmesin. Kim gitsin? Ve arkadaşlarım bekliyorsa ben giderim. Yalın gitsin diyenler. on iki. Hasan gitsin diyenler. beş. Volkan gitsin diyenler. Volkan. Şimdi bakalım ne yapacak. Üçten geriye doğru sayalım ve oyunumuz tekrar başlasın.
Ne var şimdi? Gece.
Sen git kendin yap.
Sen beni çekiç ben seni yapıyorum.
Kopya mı çekiyorsunuz? Şşt!
Yok bu için
Ya bir şey yapmıyorum.
Demek kopya çekiyorsunuz. Kendi zekanızla, kendi zekanızla.
Ne münasebet ya? Ne diyor ya?
Hocam, demek kopya çekiyorlar.
Ya bence kopya çekiyorlar. Ne kadar çok ayıp biliyor musun? Vallahi şu an kafam karıştı ama atarım diyorum. Ama atalım atmayalım bence.
Bence de atmayalım.
Ya.
Evet.
Evet.
otuz saniye.
Atalım mı, atmayalım mı? Atalım mı? Çocuğum seni attılar.
Evet seyirciler. Yalın mı gitsin? Hasan mı gitsin? Yalın diyenler. kırk dokuz kişi. Yalın dur. Yalın dur. Hasan gitsin diyenler. otuz iki kişi. Bakalım Hasan ne yapacak? Üçten geriye doğru sayıyoruz ve oyun başlıyor.
Versene lan kopyayı. Oğlum hoca gelecek lan, ne kopyayı vermeyi? Ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz orada? Kopya mı çekiyorsunuz? Aa, ne münasebet be. Bak kopya çekmeyi babanıza söylerim ha. Bak, müdüre giderim. Efendim oğlunuz kopya çekiyor. Bu hiç Hiç etik değil. Ya öğretmen hanım yani
Son otuz saniye.
atacağız ya da atmayacağız. Bilmiyorum şu an karar. Allah aşkına atmayın, yalvarıyorum. Yemin ediyorum. Atma ihtimalimiz var ama yani. Ya kardeşim bir karar verin, atacak mısınız atmayacak mısınız? Ya hocam yani bir karar verin artık ya. Atacağız mı atmayacağız mı? Hoca hanım. Vallahi bilmiyorum ki. Allah Allah, bir karar verin ya. Öğrencinizi okuldan maalesef atıyoruz.